Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 27 Mayıs 2022 Cuma gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinin iki ilimiz Edirne ve Kırklareli yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 33 derece. Ege bölgemiz yer yer güneşli, yer yerde yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 40 derece. Akdeniz bölgemiz iki ilimiz Burdur ve Isparta yağışlı, diğer illerimiz bulutlu ve güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 36 derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer bulutlu, yer yer sağanak yağışlı. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 30 derece. Karadeniz bölgemize baktığımızda Karadeniz bölgemizin sahil şeridinin bulutlu, iç kesimlerin ise sağanak yağışlı olduğunu görmekteyiz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı ise 32 derece. Doğu Anadolu bölgemiz yer yer bulutlu, yer yerde parçalı bulutlu. Herhangi bir yağış ihtimali gözükmüyor. En yüksek sıcaklığımız tabi bazı illerimize hafif yağmur geçişleri olabilir. En yüksek sıcaklığımız 28 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, çoğunlukla güneşli. En yüksek sıcaklığımız ise 34 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.